Arya, hadi gel bakalım. Bugün çiftliğe geldik. Hava çok güzel, mükemmel. Arya kim yakalayacak? Koşun bakalım. Hadi bakalım kimi yakalayacak Arya? Arya kimi yakalayacak bakalım? Teyzelerini mi yoksa Topsan'ı mı, Ege'yi mi yoksa Ceylin'i mi? Arya koş kızım. Al onları. <laughs> Sen de yoruldu. Yoruldu. Hava çok çok güzel. Ben buraya dinlenmeye geldim. Çok güzel. Bak bak manzara, en güzel manzara. Arya. Teyze Arkadaşım. Yoruldu. Hadi koştu. Hadi koş Arya. Aa, benim mantarlarımız vardı. Mantarlarımız nerede? Mantarlarımız. Aa, çok güzel bakın mantarlar. Topladığım mantarları güzel mantarlar. Şöyle. Küçük küçük mantarlar. Hadi koşun bakalım. Koş Arya. O teyzenin peşinden. Yakalayalım yakalayalım yakalayalım. Koş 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 koş. Gidiyor mu? O teyzenin peşinden gidiyor. Benim koş. Burası çok güzel, dinlendirici değil mi? Her zaman geleceğiz zaten. Çok dinlendirici. Gel bakalım. Aa, kardeşini yakala bakalım, hadi koş. Ablası kardeşini yakalıyor. Hadi onların peşine. Yakaladı. Çok hızlı yakaladın kızları da ya. Hadi. Teyzelerinizi yakalasın bakalım. Al bakalım.
Kumsal Ada çok güzel değil mi? Sıcak mı? Sıcak mı? Oh! Balıkçılanmaya gidelim bakalım. Hadi bakalım Kumsal Ada koş. Koş bakalım koş koş. Sen ablayı yakala sen. Ablayı sen yakala. Koş koş koş. Koş ablayı yakala. Mantarlara bayıldım, bayıldım, bayıldım. Tiplere bak ya. Çok güzel. Her yerde bitmiş. Kumsalda bu mantarlar çok güzel değil mi? Hadi Kavuştay, öpüyorum sizi. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açın lütfen.
Şimdi eve dolaşmaya geçiyoruz. Arkadaşlar derim ben. Şimdi mutfağımızı geziyoruz. Evimizi daha yeni yaptırdığımız için böyle. Burada yeni kapılarımız geldi böyle. Çok güzel bence. Burası misafir odası olacak. Biraz daha burası açık. Şöyle. Burada böyle banyosu da var. Çok güzel. Üç katlı bir evimiz olacak inşallah ilerleyen zamanlarda. Burası da banyo. Burası böyle bir yer. Buralar ne olacak hiç bilmiyorum. Önce üst kata çıkalım. O kadar güzel ki arkadaşlar, ışıkları da var. Daha ışıklarını açmadık. Tabii buralar korumalı falan olacak. Mesela kumsalda falan düşebilirdi. Böyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle havuzda gözüküyor zaten burada. Böyle. Tabii kardeşlerimin sesini duyuyorsunuzdur. Burayı açmaya çalışacağım. Az önce beri açamıyorum. Açılmıyor. Oy. Oy.
Neyse buraya en son bakacağız. Hmm. Şimdi devam ediyoruz. Daha katlarımız var tabii ki de. Burası da var. Burası yine böyle bir tuvalet. Ee, ışıklarımız da bağlanmadı. Olduktan sonra burayı da açmaya çalıştım. Açamadım. Arkadaşlar kıracağım diye korkuyorum ya. Buradan yine de size manzara göstermeye çalışayım. Burada göl var böyle. Burası da böyle balkon. Devam ediyoruz. Şimdi üçüncü katımız da var. En alt kat eksi bir mi ne? Şimdi inelim. Merdivenleri çok sevdim mermer. Zaten arkadaşlar yaz tatilinde buraya sürekli geleceğiz. Ve burası karanlık. Korktum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar korktum. Bence korkmamıza da gerek yok. Böyle. Sesim yankılanıyor. Böyle. Burada yine bir kapı var. Burası da böyle bir boş bir alan. Işıkları açılınca sonra tekrardan YouTube'a atacağım ben zaten arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin sayenizde bayağı abonemiz oldu. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de böyle dışarımız var. Arkadaşlar ben görüşürüz demiştim ama dışarıda göstermem gerekiyordu bence. Burası park etme alanımız galiba. Buraya güzel bir ağaç dik. Bu ağaç diktireceğiz. Böyle. Arabamız. Burası da e, bizim mesela çalışanlarımız.
Böyle burası da. Burası neresi bilmiyorum. Arkadaşlar çimlere bakar mısınız? Bir hafta önce çimleri falan yaptırdık. Çimleri yaptırırken büyümesi gerekiyormuş. Büyüdüler. Şimdi evimiz bitmek üzere. Size bu evimizi gösterememiştim. Belki arkadaşlar burada buraya taşınmayı düşünüyoruz. Ama belki taşınmayız. Hmm, hafta sonları mesela yaz tatillerinde hep video çekeceğim için buralarda olacağım. Ve size video atacağım. Böyle. Sizin sayenizde video çekiyorum. Sizi çok seviyorum. Buralarda böyle ormanlık alanlar arkadaşlar. Böyle. Ağaçlar çok güzel. Burada da bir güneşimiz. Böyle arkadaşlar evimiz. Arabamız. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.